Start Stop Türkiye'den tekrar merhabalar arkadaşlar. Yeni bir araçla karşınızdayız. Aracımız 2011 model Toyota Corolla. Aracımıza anahtarsız giriş çıkış, anahtarsız çalıştırma, uzaktan çalıştırma, telefon kontrol sistem kurulumunu yapacağız. Eğer yön müsaitse şifreli girişinde müsait gibi görünüyor. Şifreli girişin kurulumunu yapacağız. Eski anahtarımız bu şekilde. Artık bu anahtarımızı kullanmayacağız. Sistemle beraber vereceğimiz iki yeni anahtarın kurulumunu yapmaya başlıyoruz. Sizi araçta baş başa bırakıyoruz. Keyifli seyirler diliyoruz.
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head, I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test, I better not text or I'll come off desperate.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there.
Yine bir teknolojiyle tanışmak isteyen abimiz geldi, bizi buldu sağ olsun. Dedi ki ben dedi anahtar çevirmekten yoruldum. Ben dedi tuşlu araba istiyorum dedi. Biz de isteğini yerine getirmeye çalışıyoruz.
Bakalım olacak mı?
Bakalım olacak mı? Şimdilik çalışmalar devam ediyor. Birazdan
Bu konuyla alakalı
size hem bilgi vereceğiz, hem teknolojimizi sunacağız, hem nasıl yapıldığına dair videolarımız olacak. İzlemenizi ve ona göre karar vermenizi tavsiye ederim.
Evet. Start Stop Türkiye'den tekrar finalde merhabalar arkadaşlar. Aracımız 2011 model Toyota Corolla. Aracımıza anahtarsız giriş çıkış çalıştırma, şifreli giriş, telefon kontrol sistem kurulumunu yaptık. Kontrollerimizi sağlayalım. Kapılarımızı açık pozisyonda uzaklaşıyoruz. Mesafeden çıktığı anda otomatik kapılar kilitleniyor ve açık olan camları kalkıyor. Aracımıza cam kaldırma ve indirme modülü eklendi ve bizim sistemimizde de stabil bir şekilde çalışıyor. Yine yaklaştığımızda otomatik olarak kapılarımız açılıyor. Marş emrimizi gönderelim. Marş emrini aldı. 5 saniye bekledikten sonra Marş emrini yerine getirdi ve çalıştığına dair uyarılarını verdi. Yine aynı şekilde aracımız bir defa açmaya basıp stop ettirmiş oluyoruz. Sistemimizde şifreli giriş özelliğimiz mevcut. Kendi belirlemiş olduğunuz 6 haneli şifreniz ile kapılarınızı kumandanız olmadığında çalıştırabilir ve yine şifreyle beraber kapılarınızı kilitleyebilirsiniz. Sistemi bir de içeriden gösterelim. Müşterimizin isteği üzerine orijinal anahtarının uçları ve immo sistemi de aktif edilerek devreye alındı. Müşterimiz isterse anahtarıyla sistemi çalıştırıp kullanabilir. Yine aynı şekilde biz butonla göstermeye devam edelim. Bir bastığımızda teyp aksesuar, iki bastığımızda ana kontağımız geliyor. Aracımızı çalıştırmayacaksak şayet her zaman söylediğimiz gibi tekrar butona bastığımızda frene basmadan kontağı kapatıyor. Direkt çalıştırmak istersek frene basıp butona bastığımızda aracımız direkt olarak marş emrini yerine getiriyor. Yine aynı şekilde frene basıp butona bastığımızda aracımız komple enerjisini kesmiş oluyor. Şimdi bir de telefon kontrol sistemini gösterelim. Telefon kontrol sistemimizin kurulumunu da yaptık. Kapılarımızı kilitledik. Yine aynı şekilde açık olan camlarımız kapandı. Kapılarımızı açtık. Kilitleyip marş emrini gönderdik. Aracımız çalıştı. Yine sistemimizde aracın orijinalinde olan bagaj açma sistemini de aktif ettik. Kumandamız üzerinden de yine bagajımızı açabiliyoruz. Telefon kontrol sistemi, start stop sistemi müşterimize hayırlı olsun. Keyifle kullansın inşallah. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Sosyal medya hesaplarımıza takip edip bizlere destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hayırlı akşamlar.